<clears throat> Bugün <clears throat> kusura bakmayın. Biraz hastayım. Minecraft'ın yeni versiyonu şurada yukarıda yazıyor. Bak şuralarda. Yeni güncellemede çok güzel şeyler gelmiş. Mesela yavaş yürüme. Zıplama şu olmuş. Size başka bir şey daha gösteriyor. Difficulty şöyle ayarlamak varmış. Biz en güçlüsünden yapalım. Şöyle yapınca, şöyle yapınca, şöyle. Mesela çok güzel bir şey ya. Size tanıtımını yapacağım. Ama güzel bir yerde doğmadık. Nether'a gidiliyor, evet. Şimdi Nether yapalım ve birazcık oralara gidelim. Yalnız ben o şurada bir Nether şuraya. Arkadaşlar ben Burak oyunda yanlışlıkla aramıştım. Babamla aynı numarası var da sadece bir harf değişik. Kesinlikle söylemeyeceğim numarasını. Evet. Obsidian ben nasıl yapılıyor diyor nedir, ben unuttum. Ya neden yapmayı nasıl unutuyorum ya? Oğlum kendi kendine koyuyor ya. Şöyle. Arkadaşlar olmadı değil mi? Ben anladım ya, olmadı. Olsaydı çok iyidir. Flint and Steel nerede? Şurada. Evet, oldum. Diamond kılıç. Yo, diamond kılıç alalım. İçeri biraz girelim. Difficulty full yaptık. Bakalım zombileri de inceleyelim şöyle. Oo. Oo, bakın neler bulduk. Durun şuraya içeri. Sizde kasıyor olabilir ya. Hunger Games oynayacağız birazdan. Bir dakika, ben yapacağım. Bu video koyacağım. İnmesini bekleyeceğim. Beklemeyeceğim daha doğrusu. Video çekeceğim. Türkiye'deyim. Türkiye'de biliyorsunuz 4.5G'ye Haziran'da mı geçiliyor? Ben hiç hatırlamıyorum. Doğru bilgi de vermek istemiyorum size. Yanlış bilgi ya. Tövbe.
O bakın şurada şeyler. Biz bir geri dönelim ya. Nasıl uçuluyordu ya? Evet. Uçmayı unuttum. Aferin bana. Şimdi Nether'a geri dönelim. Bir şeyler daha göstermek istiyorum size. Evet, yumurtaları inceleyelim ilk önce. Yumurtalar nerede? Şurada. Enderman'ın var. Silverfish, Skeleton, Zombie, Spider, Zombie, Pigman değil mi? Evet. Pigman, Squid şeydi ya. Ahtapot muydu? Cave Spider. O Cave Spider'lar böyle mi oluyor? Evet, bakın. <laughs> İlk kez görüyorum ben de. Şu Magma Cube nasıl bir şey? O evet. Magma gibi ya. Şu Kurban Bayramı'na gelsem o videolar nasıl güzel olacak ya. Şu Ghast. Dur büyük bir ghast koyalım buraya. Ya çok komik ya. Ghastlar. Şunu uçabiliyor muydu? Evet. Burası cennet sizin gibi cehennemde yaşamıyoruz biz, tamam mı? Aa, Blaze. Başka neler yenilikler çıktı? Blok olarak evet. Şu ne ya? Şunu hiç anlamış değilim. Şu ne yapıyor ya şimdi? Anladığım yok ki. Neyse dur, iyi başka yeniliklere bakalım. Ender Pearl var mı? Olması gerekiyor. Var mı? Yoktur ya. Şu ne? Ah, Black Wolf. Ya yok mu? Ha, saksı çıkmıştı evet. Yoksa çok kötü ya, o zaman biz yapamayacağız. Bakın şu küreklerden bir tanesini göstereyim. Bunlar yeni güncellemeyle geldiler. Oo. Nasıl bağırıyorlar ya? Çok korkunçlar. Board basıyoruz. Bir dakika, board'a basıyoruz. Girecek misin? Ben burada bekletiyorsun. Aa, sabır.
Şöyle ikisini basık tuttuğunuzda gidiyor. Bunu bıraktığınızda sola dönüyor. Bunu bıraktığında sağa. Basık tutun. Şöyle sağa sola gidin. Size anlatacak şeyler de var. Şöyle gidelim. Yeni güncellemede en yeni güncelleme 0.13.0 ya 0.13.0 çıkmıştı galiba. Ben zaten onun tanıtımını yapacağım yani. Arkadaşlar Shader modun linkini atabilirseniz çünkü o modu ben de çok istiyorum. Bakın ada bulduk. Bu arada ilk videodan beri söyledim. Benimle video çekmek isteyen alta Facebook adını atabilir. Başka sadece onu yapsın. Ben ona Facebook'ta arkadaşlık yollayacağım. Beğeneceğim, takip edeceğim. Da başka videolar çekeceğiz onunla. Evet ama versiyonunu söyleyeyim size. 0.11.1 olması lazım. Şu adaya gidelim. Başka şuraya park edelim. Bir dakika. Oo. Şu dünyanın güncellemesi olmamış mı ya hiç? Şunları da mesela dur. Bottan leave bot basıyoruz. Ender and portal yapar yeter mi ya? O ben oyun sesini. Oo, sesi kısmışım ben. Biraz daha açalım ya. Ya ben iki kulaklığı da takmadığım için az görünüyor. Şuradan gidelim hemencik. Bir bilgi vermek istiyorum size. Zil çaldı arkadaşlar. Dedim o da gelirse video durduracağım ama tekrar devam edeceğiz. 15 dakika olabilir bu. O kar. Oo, süper ya. Süper. Şurası survival'da bulsaydık ya nasıl iyi olur. Şunlar ne? Vay. Burası benim olsa şöyle burasını büyütürdüm ya. Aslında çok güzeller. Şöyle chatleri de açabilsek mesela. Game Mode 1, Game Mode 0 yazsak.
Başka güncellemede şu kenardaki yükselme şeylerini yerine koymuşlar. Başka <clears throat> şu ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız ne yapılıyor. Başka saksı çıkmış. Saksıyı bir göstereyim size. Bir saksı alalım. Yanına da bir çiçek alalım. Şimdi göstereyim size hemen. Şunu şuraya. Üstüne tıkladığınızda saksı oluyor. Çok güzel bence. Ekelim ekelim. Şunlar büyüsün ya. Ya kulaklık kulağımdan çıkıyor. Ben kulaklığı çıkaracağım arkadaşlar. Ah, çıktı. Oyunun sesini biraz açalım ya. Ben de varmaya çalışacağım. Akşam oluyor. Akşam olduğunda bir şey göster. Şu giysiler nasıl giyiliyor onları bir çözelim diyorum. Çünkü Creative'de nasıl oldu? O evet, <clears throat> iksir çıkmış. Bak şey bir survival'a girelim. Size bir şey göstereceğim. Şu live bot server olması gerekiyor ama o 0.1.1'de olacak. Şu SG4 video durdur bir kenara yazın. Sonra indirmesin. Çok güzel live bot Hunger Games'te oynanan her şey. Başka Skywars'ta. Niye güncelleme demiştik? Multiplayer ya. Öylesine açtım ya. Ben de kendi kafama göre oynuyordum böyle. Evet, XP'ler var. Öyle XP'ler toplama. Oğlum nasıl bir şey oluyor? Başka çok yenilik yok yani. Bir de hızlı koşma var. Bunlar yani. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Videoyu da burada bitirelim. Durun şurada. Evet, videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere öbür bölümde. Yani görüşmek üzere. Bay bay.